Bu kadar insan nasıl dirilecek ve nasıl tek tek hesaba çekilecek?
Aslında sorunun cevabı gayet net, açık yani. O da şu ki bu kadar insan nasıl yaratıldı, nasıl yaşatıldı, nasıl ruhları kabzedildi yani öldürüldüyse aynı şekilde dirilecek ve aynı şekilde tek tek hesaba çekilecek. Yaşatan, yaratan bir kudretse elbette ki yaratan ve yaşatan için inanın ki bu çok zor değil. Bu imkansız değil çünkü yaratan ve yaşatan bu söylenenleri de çok kolay bir biçimde yapacaktır zaten. Ne diyordu Yasin suresinin 79. ayetinde Rabbimiz? De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Bir önceki ayeti de hatırladınız mı Yasin suresinde? وَدَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِزَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışan ve o şu çürümüş kemikleri kim yaratmış diyor ya, işte bunu dedikten sonra cevap geliyor. Kim bu şahıs? Ümeyye İbni Halef. Ne yaptı? Eline aldı çürümüş kemikleri, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi, karşısına geldi. O kemikleri de böyle elinde işte ufalayarak dedi ki ey Muhammed, şu çürümüş un ufak olmuş kemiklere kim can verecek? İşte Allah ona öyle cevap verdi. De ki onlara ilk defa yaratmış olan kimse o diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. 81. ayette de yine farklı bir mukayeseyle cevap geliyor aslında. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil mi? Evet, elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır. Dolayısıyla aslında cevap belli. Ancak burada insan hafsalasının almadığı bazı şeyler var yani. Zaten soruyu soran kardeşimiz de muhakkak yani zihninde bu ağırlığı hissettiği için soruyor. Mesela diyor ki kıyamete kadar yaşayan insanların sayısı sayılmayacak kadar çok olacak. O çokluk ürkütüyor insanı. Ya bu kadar insan bir anda nasıl dirilebilir? Yani böyle bir şey mümkün mü? Yani böyle bir manzarayı şu anda hafsalası almadığı için, aklı zihni almadığı için orada bir sıkıntı yaşıyor yani. Bu kadar insan bir anda nasıl diriltilecek mesela?
Bu kadar insan bir anda nasıl bir meydanda, işte haşir meydanı dediğimiz o mahşer meydanında nasıl toplanacak? Bu kadar insan bir anda nasıl tek tek hesaba çekilecek? Şimdi ne yapıyor? Yine zihni almadığı için ya bu kadar insan, yani trilyonlar belki, nasıl tek tek hesaba çekilecek? Yani hangi zaman yetebilir? Yani buna bir zaman tayini yapabilir misiniz? Yani bir insanın işte hesaba çekilme süresi işte diyelim ki bir saat olsa, ki mümkün değil yani dünya saatiyle söylüyoruz. Böyle bir şekilde bile olsa, bir saat olsa, 60 dakika olsa, kıyamete kadar gelecek olan bütün bir insanlık nasıl bir zamanla işte hesaba çekilebilecek? Daha sonra bir şey daha geliyor akıllara. Bu kadar insan nasıl ceza ve mükafatlarına kavuşacak? Yani insanlar o hesaba çekildikten sonra kimileri cenneti kazanacak, kimileri cehennemi hak edecek. Böyle bir ceza ve mükafat nasıl verilecek? Şimdi bakın benim güzel kardeşlerim, bu söylediğim bütün sorulara biz şu anda dünya hayatında bize verilen bu sınırlı ve kayıtlı akılla işte ulaşmaya çalışıyoruz. Yani bir müddet sonra da ne oluyor? Akıl duruyor, yani altında kalıyoruz. Çünkü kolay bir şey değil bunu anlayabilmek. Ancak bu değerlendirme yanlış bir değerlendirme. Öncelikle şunu bilelim. Bakın 3 tane hayatımız var bizim. Bir önceki hayatımız var alemi ervahta. Bir şu hayatımız var, ölümlü hayat biliyorsunuz. Bir de öteki hayatımız var. Bu üç hayatında değerlendirme ölçüleri, kıstasları farklı. Önceki hayata ait bir şeyi ölümlü hayatla siz anlamaya çalıştığınızda anlayamazsınız. Ölümlü hayat, yani şu andaki hayatın bize işte verdiği kıstaslarla, ölçü birimleriyle, zaman meselesiyle öteki hayata ait bir şeyleri anlamaya çalışsanız da anlayamazsınız. Üç hayatın kendine özgü kıstasları var. Dolayısıyla biz şu anda ölümlü bir hayat yaşıyoruz. Böyle bir hayatı yaşarken öteki hayata ait, yani ahiret hayatına ait, dünya hayatından sonra gelecek olan o ebedi hayatımıza dair bazı şeyleri bugün sınırlı aklımızla, sınırlı bilgimizle anlamaya çalıştığımızda artık mümkün değil, anlayamayız. Onun için burada bu hakikati göz ardı etmeyelim ama bilelim ki sınırsız kudreti olan, sınırsız kuvveti olan, sınırsız gücü olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ımız var ve o ben yaratacağım diyor. İlk kez yarattım diyor, bir kez daha ben dirilteceğim ve dirilttiğim gibi tek tek hepinizi de hesaba çekeceğim diyor.
Öyle bir işte hakikat olarak ortaya konduğumuz için burada bizi herhangi bir noktaya sevk edecek bir şey yok. Sadece bilmemiz gerekiyor ki öteki hayatın kıstasları farklı, şu an yaşadığımız hayatın kıstasları ise farklı. Allah o gün, o hesap defterlerinin açıldığı gün bizi rezil, mahcup, mahzun olanlardan eylemesin. Tek tek her şeyin hesabını verdiğimiz gün inşallah beratlarımızı sağ elimizden alıp da cenneti kazanan o bahtiyarların zümresine bizleri de dahil eylesin.